Birliğine, birliğine ve yücelerin en yücesi olduğuna inandığımız, ve yücelerin en yücesi olduğuna inandığımız, ol deyince olduran, ol deyince olduran, gönüllerimizi iman nuruyla dolduran, gönüllerimizi iman nuruyla dolduran, Allah'a, Allah'a, Kur'an'a, Kur'an'a, vatana, vatana, bayrağa ve silaha yemin olsun, bayrağa ve silaha yemin olsun, şehitlerim, şehitlerim, gazilerim, gazilerim ve başbuğum emin olsun, ve başbuğum emin olsun, Ülkücü Türk gençliği olarak, Ülkücü Türk gençliği olarak, komünizme, komünizme, faşizme, faşizme, siyonizme, siyonizme, kapitalizme, kapitalizme ve her türlü emperyalizme karşı, ve her türlü emperyalizme karşı mücadelemiz, mücadelemiz son nefes, son nefes, son nefes, son nefes ve son damla kana kadardır, ve son damla kana kadardır. Mücadelemiz, mücadelemiz milliyetçi Türkiye'ye, milliyetçi Türkiye'ye Turan'a kadardır, Turan'a kadardır. Başbuğumuz emin olsun, başbuğumuz emin olsun. Yılanlardan olmayacağız, yılanlardan olmayacağız. Satanlardan olmayacağız, satanlardan olmayacağız. Cayanlardan olmayacağız, cayanlardan olmayacağız. Yılmayacağız, yılmayacağız. Yıkılmayacağız, yıkılmayacağız. Başaracağız, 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 başaracağız. Tanrı Türk'ü korusunda yüceltsin.
Allah aşkına tekbir! Allahu Ekber! Resul-i Ekrem aşkına tekbir! Allahu Ekber! Şehitler aşkına tekbir!
Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber! Görüşürüz beyler.